Berbat bir animasyon filmine denk gelmek çok da şaşırtıcı bir şey değil. Yani sadece Pixar eserlerinden çalınarak yapılmış şu dandik dundik yapımları listelesek zaten beş madde dolup taşar. Bu sebeple videoda kendince özgün olmaya çalışmış ve yine kendince belirli bir iddiaya sahip yapımları listeliyoruz. Ha bir de listelediğimiz filmler son on yıl içinde çıkanlar. Fazla eskilere gitmeye cüret edemedik. Çünkü bir bataklığa batmış gibi hissedebiliriz. Hadi o zaman videoya geçelim. beş. Arabalar iki. Arabalar serisindeki bir filmin kötü olması şaşırtıcı. Evet. Arabalar bir ve Arabalar üçü seviyoruz. Özellikle de biri. Ancak ikinci film, diğer filmlerin bizlere sunduğu çoğu şeyden yoksun. Her şeyden önce hikayenin odak noktası bir nevi değiştirilmiş. Öyle ki ilk ve üçüncü filmin anlatmak ve vermek istediği mesajları vardı. Ancak ikinci filmde hikaye Mater'ın çevresinde gelişmekte. Yanlış anlaşılmasın, Mater'ı severiz. Hem de çok. Ancak burada biraz daha değiştirilmiş olan Mater'dan bahsediyoruz. Öyle ki ikinci filmde kendisi biraz özgüven sorunları yaşamaktaydı. E bizim bildiğimiz Mater bu şekilde davranmazdı. Elbette yarış arabalarına ve çoğu modern şeye hayrandı. Ancak çoğu zaman neşeli ve eğlenceli olmuştu. Birçok duruma ayak uydurabilen birisi ve oldukça da rahat bir kişiliği vardı. Mater'ın bu kişiliği nedendir bilinmez hikaye için değiştirilmiş. Öyle ki bir takım sorunlar yaşayan kişiliğin sonunda bunun üstesinden gelmesi türünde sıkıcı bir mesaj vermeye çalışılmış gibi. Gibi diyoruz çünkü bir mesajın verilmek istediğini de sanmıyoruz. Diğer iki filmin bir mesajı olması ve Mater'ın da bu filmlere renk katması güzeldi. Serinin bu filminde yarışın yanı sıra farklı aksiyon ortamlarına geçmek hiç de fena bir fikir değildi. Ancak bu fikrin Mater'ın olmayan özgüven sorunu etrafında gelişmesi de biraz sıkıcı ve klişeydi.
Neler oluyor, bu bir kabus var.
Ve Şimşek McQueen roket motorlu çekiciye bağlı olarak fırladı gitti.
Hal böyle olunca Arabalar iki, yetişkin bir adamı hüngür hüngür ağlatmaktan da yoksun kalmıştı. Her ne kadar göz alıcı görsel efektlere sahip olsa da hikayenin temeli oldukça boş kalmış. dört. Uzay Şempanzeleri iki.
Kasam, chimpumpan, ping bum, pingarrún, desmaterializador, reaparece.
Karşınızda Uzay Şempanzeleri iki. Ne o? Pek bir şey çağrıştırmadı mı? Evet, bize de. E, anlayacağınız bunun iyi bir sebebi var. Kendisi pek de iyi bir yapım değil. Öyle ki izleyenlerin çoğunun içkili bir halde buna katlandığını söyleyebiliriz. Böyle söylüyoruz çünkü çeşitli sebeplerimiz var. Şimdiden söyleyeyim, bunların başında hikaye ve görsellik gelmekte. Ana karakterimiz olan bir şempanze, kendini kanıtlama ihtiyacı hisseden birisidir. Fantastik Malgor gezegenine yolculuk yapması, burada bir arkadaş edinmesi ve kötü adam Zartok'la karşılaşarak kendini kanıtlama fırsatını bulması. Evet, hikaye bu kadar. Biraz sıktıysak kusura bakmayın ama video başlığını siz de gördünüz.
Aynı zamanda görsel kalitenin de çamurumsu ve itici yapısı da ekrana su püskürteceğiniz türden. Aklınıza böyle bir yapımın neden ikincisi çıkmış gibi bir soru gelebilir. Bizim de geldi. Yaptıkları gişeye baktıktan sonraysa bunun neden ikincisinin çıktığını anlamış olduk. Kim bilir kâr etme amaçlı kaç tane böyle yapım vardır. Ne diyebiliriz ki? İyi ki de bilmiyoruz. üç. Food Fight.
Polar! I thought I told you to go to the banana!
Normalde böyle yapımların düşük bütçeleri olur. Ama burada durum oldukça farklı. Öyle ki gömdüğümüze üzüleceğimiz türden dibe batmış bir yapımdan bahsediyoruz. Dex ve Daredevil Dan isimli iki karakterin Brent X isimli kötü bir karaktere karşı savaşını anlatıyor. Food Fight isimli bu yapım hakkında bildiğimiz şeyler bunlar. Ve bir de ünlü isimlerin seslendirmesini yaptığıdır. Onun dışında bu animasyonun sadece trailerını izledik. E yeterince anladık diyebiliriz. Yani izleyip hiçbir şey anlamadığımızı anladık. Evet, biraz karışık ancak zaten bu yapım için söylenebilecek şeylerden biri de bu. Karışık. Ha bir de bunu ben neden izledim şimdi var. Yapım hakkında oldukça az bilgiye sahip olmamız aslında bu filmi biraz da tehlikeli gösteriyor. Öyle ki ne kadar araştırsak da yapım hakkında edinilen bilgiler kısıtlı. Tabi izleyici yorumlarını saymazsak. İşi korkunç yapan da bu aslında. Öyle ki hiç de iyi bir yorum yok. Sanki bir şehrin kötü arka mahallelerinden biri bu film. Ve mahalleyi bilenler de izleyenler. Bir diğer korkunç detaysa filmin bütçesinin altmış beş milyon dolar olması ve gelirinin yalnızca yüz yirmi bin dolar olması. Burada bir şeyler dönüyor millet. Burada bir şeyler dönüyor.
I gotta be mad.
iki. Emoji filmi.
I gotta be mad.
Bu sefer karşımızda daha yeni ve daha iyi dizayn edilmiş kötü bir film var. Emojilerin yaşadığı bir dünya bizlere sunuluyor. Burada asık suratlı bir emoji, asık suratlı olmak zorunda olmasından şikayetçi. Kabul edelim, böyle bir durumu düşünmek korkutucu. Hem de bir yapay zeka ayaklanmasının gerçekleşmesi kadar. Hal böyle olunca asık suratlı emoji, asık suratlı bir emoji olarak başarılı olamıyor. Kendisi gibi asık suratlı olan anne ve babasıyla da arası kötü. Tek işi olan asık suratlılıkta başarılı olamayınca normal bir emoji olma yolunda maceralara atılmıştır.
Right on time.
Saçma ve temelsiz bir hikaye. Bir o kadar da saçma mesajlar vermeye çalışıyor. Zorlama bir hikayeden de ancak böyle bir sonuç çıkabilirdi. Bunların üstüne bir de klişe karakterler ve klişe olay örgüsü de eklenince aklımıza gelen tek şey Hollywood oluyor. Bir de Sony Animation gibi gerçekten güvendiğimiz bir stüdyonun böylesine çuvallaması hayal kırıklığı yaşatıyor. bir. Kırmızı Başlıklı Kız. Kötülere karşı.
Kırmızı başlıklı kız ve onu avlamaya çalışan kurdun bir takım olacağını söylesek inanır mıydınız? Ha, ekipte bir de büyük anne ve Alvin ve Sincaplardaki sese sahip bir sincap var. Anlaşılan bu dört kişilik grup Hansel ve Gretel'in gizemli kayboluşlarını araştırmak için seçilmiş. İyi mi yapmışlar? Pek değil. Bu listenin üst taraflarında olması da bunun kanıtı diyebiliriz. Özellikle film yine saçma sapan bir olay örgüsüne ve karakterlere sahip. Öyle ki çocuklar için yapıldığından şüphelenmiyor değiliz. Belki psikoloji bozmaya amaçlamışlardır. Yine hikayeyi önemsemeden görsel efektlere geçiş yapılmış ve anlaşılan onda da başarılı olamayınca sıkılıp filmi bitirmişler.
Put down the hog! He's under contract!
Hal böyle olunca orijinal pek bir şey kalmamış. Ha belki bazılarınız İngilizce bir şekilde izlerse bazı tiplemeler komik gelebilir. Ya da o zamana kadar çoktan psikolojiniz bozulmuş olur ve ondan dolayı da gülebilirsiniz. Bilemiyoruz. Biraz riskli. Her neyse, en azından bizler böyle mayınları sizler için temizliyoruz. Sizlere haber veriyoruz. İzleyecek olanlar da karşılarına çıkacak şeyin ne olduğunu bilerek izlemeli. Anlaşılan bu bir savaş. Hem de kötü ve mide bulandırıcı animasyon filmleri için verilen bir savaş. Umarız ki tarafınız hoşbeşten yana olur.